Ceddin dede, Ceddin baba, hep kahraman Türk milleti. Hastur, haydi, ya Allah! Ceddin deden, nesil baban, ceddin deden, nesil baban, hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman vermişler dünyaya şan. Orduların pek çok zaman vermişler dünyaya şan. Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşkıyla hep birliği, kahret vatan düşmanını çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanını çeksin o melun zilleti. Yürekler kabarık. Bastır. Haydi. Ya Allah.
Onu en son söylesin. En son canlı yayın yaptığı zaman ben sana. Bildiğiniz çocukların yırtmış şöyle köşeye düştü abi.
Yürekler kabarık, gözlerde damla, Mekteri saygıyla dur da selamla. Yürekler kabarık, gözlerde damla, Mekteri saygıyla dur da selamla. Bir uçsun bir bankı, sesini artar o ses o yankı. Bir huşu içinde dinle gülbancı, sesleniyor tarih, o ses o yankı. Sen böyle yürürken dolar sancaklar, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken dolar sancaklar, Türk'ün savaşları geliyor akla. Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya Yemen Belgrad. Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya Yemen Belgrad. Duyarak bakışan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Duyarak bakışan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Sen böyle yürürken dolar sancaklar, Türk'ün savaşları geliyor akla. Sen böyle yürürken dolar sancaklar, Türk'ün savaşları geliyor akla.
Vurma bir hakim en büyük pehlivan.
Mehter Marşı Gafil. Hastur. Haydi. Ya Allah.
Adamı çekelim, kurtaralım şurada. Aynen.
Gafil bilir şeriftir, şevki vedayı. Meydanı celal çeken var safayı. Meydanı celal çeken var safayı. Merdanı gaza aşk ile tek bir el alınca, titretti yine ruhu cemil arşı semayı.
Allah yoluna
Kıymetli misafirlerimiz, Mehtap Hanım'ı büyük alkışlarımızla sahneden uğurluyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol, sevgili kıymetli sporcularımız, Başpehlivan İsmail Koç'u karşılama törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Memleketimizin evladı, şehrimizin gururu, altı yüz altmışıncı Kırkpınar yağlı güreşlerinde finalde güreşerek göğsümüzü kabartan ve ikinci olan Başpehlivan İsmail Koç'a büyük bir alkış rica ediyorum. Sağ olsun, var olsun. İnşallah sayıları daha çok artsın şehrimizin gururu İsmail Koç. Sözü daha fazla uzatmadan selamlama konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Adil Bayındır'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz başkanım.
Eyvallah. İsmail'im gel böyle. Evet. Çok muhterem hemşerilerim, güzel insanlar. Bugün medar iftarımız, güzel yavrumuz İsmail Koçumuzun Beyşehir'e ziyareti nedeniyle göstermiş olduğunuz Beyşehir milliyetçiliğine sonsuz teşekkür ediyorum. İlçe başkanı arkadaşlarımız vardı, ilçe başkanlarımız vardı. Lütfen onları da kürsüye alalım. Uzaktan değil, biz biriz, bütünüz, birliğiz. Buradalar mı? Heh, yaşayın. Hoş geldiniz. Nazım Başkan, böyle alalım. Meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, hep beraberiz. Yani işin aslı şu. Demek istediğim neydi? Biz mesele Beyşehir olduğu zaman bir ve yumruk gibi oluruz dedik. İşte onun en güzel şu an burada. Ne oldu oğlum? Ses gelmiyor. Değiştir. Böyle olacak. Bunu niye öyle yaptın? Evet. Ben sizi güneş altında fazla tutmayacağım. Tabloyu söylerken şehrimizin, dağımızın, toprağımızın böğründen yetişen değerli evladımız İsmail Koç'umuzu ne kadar övsek, ne kadar taltif etsek, o gün onun cazgırın kulağına söylediği ben Beyşehirliyim, Konya Beyşehir diyen bu yiğidi bir... Evet, bu çocuğumuz o bizim pazar günü onu izlerken ilk daha cazgır ilan ederken kulağına eğilip Trakya Birlik yetiştiği yer söylenirken Konya Beyşehirliyim dediği zaman hepimizin gözünden yaş indiren, bizi o gün ağlatan yiğidime ne yapsak azdır diyorum. Onu maddi manada ödüllendireceğiz. Manevi manada ise anamızın dağı gibi göreceğiz. O bizim anamızın dağı diyorum.
Bu yavru, bu yavru, bu yiğit önümüzdeki dönemler belki beş defa, belki altı defa baş pehlivanımız olacak. O pazar günü hiç kimsenin şans vermediği gün bileğin hakkıyla rakiplerini yene yene finale geldi. Seneye ümit ediyor ve biliyorum ki İsmail'imiz bugünden itibaren daha çok azmedecek. üç dört dönem kemer kendinde kalıncaya kadar herkesi ezecek, yenecek diyorum. Ve ben sözü çok uzatmadan kendisine Adil amcasının bir hediyesi olarak, evet getir oğlum, onun madalyasının yanında beni bir ömür unutmasın diye onun boynuna bu madalyayı, onun o yüreğinin şerefini ancak böyle anlatabilirim diyerek boynuna takıyorum. Alnından öpüyorum. Şimdi benden çok o söylesin diye değerli ilçe başkanlarıma katılımlarından dolayı, bu Beyşehir Birliği'nin ruhunun yansıttıklarından dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinize sıcağın ortasında buralara kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi budur. Beyşehir aşkı budur. Beyşehir sevdası budur. Allah hepinizden razı olsun diyor. İsmail'ime mikrofonu veriyor.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Öncelikle e, Beyşehir halkı buraya geldiği için hepinize çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Adil Başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, sivil toplum üyelerine, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben İsmail Koç, Beyşehir Kayabaşılıyım. E, yirmi beş yıldır e, Antalya Manavgat'ta ikamet ediyoruz biz. Tabii on, on iki yıldır da bu güreşin içindeyim ben. E, güreşe çok geç yaşta başladım. yirmi yaşında güreşe başladım. Şu anda otuz iki yaşındayım. E, iki bin on dört yılından beri baş pehlivanlıkta güreşiyorum. İki sefer çeyrek final yaptım. Yani iyi başarılar elde ettik. Diğer alt boylarda birinciliklerimiz var. Ama bu sene dedik iki bin yirmi bir yılında yani, e, kendi memleketimizin ismini hiçbir yerde okutmamıştık. Yani bu içimizde bir buruk sevinç diyelim, yani buruktu. Bu sene dedik ya inşallah biz memleketimizi, Konya'yı, Beyşehir'i, Kayabaşı'nı yani tüm Türkiye'ye tanıtalım dedik. Kırkpınar'da niyet ettik. Bu çok güzel oldu. Allah nasip etti. Final yaptık. İkinci olduk. Yani ikinci olmak Kırkpınar'da çok büyük bir başarı. Çünkü üç bin tane pehlivan oraya katılıyor.
Tabii şu andan itibaren artık Türkiye'nin bütün, yani Türkiye'nin seksen bir vilayetinde hep güreşler oluyor. Neredeyse bir sezonda yüz tane falan güreşe gidiyoruz. Artık Allah nasip ederse bu yüz güreşin yüzünde de Beyşehir'imizi, Kayabaşı'mızı, Konya'mızı artık her güreşte reklamını yapacağız. Daha da buraya ilgiyi ve alakayı çekeceğiz inşallah. Ee, siz sevenlerimizin inşallah hep duasını bekliyorum ben. E, tabii e, Kırkpınar'da final yapınca e, beklentiler de bizden fazla oldu. Allah nasip ederse antrenmanlarımızı kesmeden daha fazlasını yaparak bundan sonraki senelerde Kırkpınar kede, e, kemerini almak için elimizden gelen ver-, mücadeleyi vereceğiz. E, burada başkanımdan ricamız e, buradaki küçük kardeşlerimize, yani güreş yapmak isteyenlere sahip çıkmanız. Yani bu sahip çıkılırsa oluyor bu. Yani normal bir iş yapıp da güreşçi olunmuyor. Benim e, maddi olarak sadece güreşten ekmeğimi kazanıyorum ben. Yani başka bir iş yapsam da eskidenmiş yani o işler. Başka bir iş yapsam güreş olmuyor yani. Ben buradan sizin e, genç pehlivanlara, yani kötü alışkanlıklardan uzak tutulması babında yani güreşe önem vermenizi rica ediyorum. İnşallah Allah nasip eder. Beyşehir Festivali'nde ileriki dönemlerde bakarsınız belki bir yağlı güreş organizesi yapabiliriz burada. Güzel olur. Beyşehir'imizi daha çok fazla tanıtırız. Yani Beyşehir'imiz gerçekten en güzeline layık. Çok büyük bir ilçeyiz biz. Ee, Türkiye'nin aynen Türkiye'nin bütün e, şu anda Türkiye'nin bütün illerinde e, Beyşehir konuşuluyor yani. Pazar günü o D MAX'ta yapılan canlı yayından sonra, sosyal medyalarda yapılan yayınlardan sonra e, gerçekten Beyşehir'e acayip bir ilgi ve alaka olduğunu gördüm ben. E, çok telefon aldık. Yani inşallah bu işler destek de olur başkanım. E, biz geliyoruz gidiyoruz yazlamaya Beyşehir'imize, artık Allah nasip ederse daha fazla geleceğiz. Halkımızla beraber olacağız. Sizlerle beraber olacağız. Akboy'daki güreşen arkadaşlarımızla her zaman antrenmanlara geleceğiz, gideceğiz. Ee, buradaki hocalarımızla da tabii beraber olacağız antrenman yaparken. Ben verdiğiniz desteklerden dolayı, bu karşılamadan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Şimdi İsmail'ime çok teşekkür ediyorum. Demin biz otobüse dendi ki sizler de çıkın. Ben dedim ki biz çıkmayalım. İsmail'imin yanına bizim Beyşehir Güreş Kulübü nerede? Geldiler mi? Evet. Şimdi bu yiğitlere dedim ki şampiyonun yanına çıkın. Elinizde Türk bayrağını şehri gezerken sallayın. En büyüklerinden bir tanesine dedim ki ne hissettin demin sordum. Tüylerim diken diken dolaştım amca çarşıyı dedi.
Biz işte geldik, işte geçiyoruz. Asıl olan bunlar. Asıl olan İsmail ve onun idol, onu idol gören bu yiğitler. Biz elbette İsmail'in dediğini anladık. Ama hepiniz biliyorsunuz bir koronavirüs nedeniyle spor alanlarından çekildik. Daha doğrusu Türkiye genelinde çekildik. O nedenle inşallah bir Temmuz'dan itibaren aşılar yerli yerini bulursa, insanlığımız sa- sağlığına kavuşursa, spor alanlarına ehemmiyet vererek bu yavrularımızı, yarının İsmail'lerini yetiştirmek, onlara omuz vermek de ben amcaları, dedeleri, babaları diye saysınlar, nasıl sayarlarsa onlara söz veriyorum. Önümüzdeki yıl, bu yıl göl şenliği yapmayı planlıyorduk ama hastalık olur, bir sebep oluruz diye endişeyle seneye aldık onu. Seneye inşallah İsmail'imin dediği Beyşehir'de bir bir çayır alan bulup güzel bir yağlı güreş planlarız hep beraber. Ben buradan, ben buradan İsmail'imizin örneğinden hareketle bölgemizdeki tekstil, silah ve muhtelif alanlardaki sanayicilerimize buradan sesleniyorum. Beyşehir Belediyesi imkanlarıyla biz elimizden geleni yapacağız. Ancak bir spor havuzu geliştirip nice İsmail koçları yetiştirme adına onlardan da buradan ben destek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Biz Mümin Hoca, Adil Hoca'yla konuştuk. Arkadaşlarımızla da konuştuk. Şimdi AK Parti Teşkilatı adına Mehmet kardeşim, ikinci başkanımız ve Mustafa Balıklı İsmail'imize bir silah hediye edecek. Buradan şunu demeye çalışacağım. Hep beraber biz bir mali komiteyle İsmail'in daha farklı ödüllendirilmesinden yanayım. Onu dile getirmeyi kendimce gizli söyleyecektim ama sizlerle beraber Mübin, Adil, sizlerle beraber bu organizasyonu yapacağız. Ben mikrofonumu Eyüp'e veriyorum. Mustafa Balıklı kardeşimiz de buraya çağırdık, geldi. Kendileri takdim edecekler. Hepinize saygılar sunuyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Adil Bayındır'a çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Başpehlivan İsmail Koç'a hediyelerini AK Parti İlçe Teşkilat Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Ekiz Bey takdim ediyorlar.
Beyşehir artık şampiyonlar şehri diyebiliriz. Daha çok şampiyon ismi diyeceğiz inşallah. İsmail kardeşim gençlerimizi bu karşılamayla daha da çok motive etti. Tekrar gururumuza büyük bir alkış rica ediyorum. Sağ olsun, var olsun.